Merhaba arkadaşlar, ben Barış Acar. Bugün sizlere P U B G'de liyakat puanı düşmesini anlatacağım. Eğer liyakat puanınız düşerse arkadaşlar, dört kişilik veya iki kişilik takımlı maçlara gireceğiniz zaman liyakat puanı altmıştan az olduğu için giremezsiniz diye bir uyarı gelir. Öncelikle liyakat puanı nedir onu anlatayım. Eğer bomba ile takım arkadaşınızı bayıltırsanız veya öldürürseniz liyakat puanınız düşer. Size liyakat puanınızın ne kadar olduğunu görmeniz için ilk başta avatarınıza tıklayın arkadaşlar. Burada kademeler deyin. Şu an mesela benim hemen şu en altta liyakatım seksen beş. Şu liyakat yazıyor hemen sezon sıralamasının altında. Oradan soru işaretinden daha iyi bilgi edinebiliriz. Şu anda mobilden çektiğim için size anlatıyorum. Çünkü bilgisayardan çekmediğim için mouse falan yok. O yüzden yerine size iyice anlatıyorum. Şimdi P U B G'nin liyakat sayfasına geldik. Kuralları incele falan diyor. Buradan buna basabilirsiniz. Mesela örneğin her oyuncu yüz liyakat puanıyla başlar. Uygunsuz, davra uygunsuz davranışlar liyakat puanı bu şekilde etkiler. Burada da nasıl liyakat puanınızı yükselteceğiniz var arkadaşlar. Şu üçüncü yazan yerde. Mesela maçı ilk on içinde bitirince artı üç puan. on bir içinde on bir bir de elli arasında artı iki, elli bir ile yüz arasında da artı bir puan geliyor. Bunlar dışında eğer intihar ederseniz bombayla, suda boğularak ya da benzinle öyle de bir puan yükseliyor. Umarım size liyakat puanını, puanını anlatabilmişimdir arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.